Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben IPELIX. Bugün sizlerle beraber fırın çekilişli evrim mücadelesini oynayacağız. Bilmiyorum geldi mi, uzun süredir burada mı bilmiyorum. Benim de işlerim vardı, arkadaşımın düğünü vardı, bazı sıkıntılar vardı, hastalandım, sesler gitti falan, video atamadım, kusura bakmayın. Bugün seslerim gidik olduğu halde video atmaya çalışacağım. Böyle mücadele varmış, bayağıdır da oyuna girmiyordum. Bakalım nasıl bir şeymiş. İlk maçımıza geçelim. Böyle bir şeyler var, anlamadım. İlk defa sizinle birlikte oynuyorum. Savaşalım bakalım. Hmm. Ee, ben Cellat'ı tercih ederim. Yıldırım daha iyi gider tabii. Atıcı havadan var zaten. Yerden de olsun. Boşluk yerine Tomruğu tercih ederim ama Tomruğa yeni sezonda güncelleme gelecek. Daha kötü olacak. Yani daha az vuracak. Bakalım. Şimdi bakalım neler almış bir görelim ilk önce. <clears throat> Tamam süper. Bir hemen yıldırım. Hiç gerek yok. Başka bir şeye. Tamam süper. Bir tane vuracağım mı? Vuracak mısın acaba? Vuracağım değil mi? Aa vurmadı. Çok güzel. Süper oldu. Bekleyelim. Bir şey atsın hemen tersten bir iskelet fıçısı atmak istiyorum. Hadi. Arkadan cellatla çıkalım. Bir şey atmadı. Ha, oduncu da var mı zaten? Oduncu balonu da sesi mi aldı cidden? Hmm. Şöyle bir yaramaz. Tamam, boşluğu niye aldın ki sen? Şöyle bir atıcı. Niye attım atıcıyı bilmiyorum ama belki lazım olur. Tamam o patlamaz. Süper. Hemen bir iskelet fıçısı önüne. Hadi atıcı. Tankla. Tamam süper. İskelet vur. Hadi be. Ama atıcı vuracak. Cellat da orada. Süper oldu. Tamam. Çok güzel indirdik. O hmm, dur bir dakika. Şöyle bir korumalar. Artı cellat. Hiçbir şey yapamaz artık. Cellat. Tamam güzel. Fırıncı kule. Hadi be. Tüh, çok kötü yakalandık. Yıldırımını bekleyeceğiz artık. Hadi at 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 dön. Bir tane vuracaksın galiba değil mi? Tamam başka da vurma. Tamam yeter. <clears throat> Sesler gitti ya. Soğuk su içtik. Seslerin hepsi gitti. Tüh. Her neyse. Ee, şöyle bir hadi. Kuleye zıplayacaksın değil mi sen? Oh dört yüz vurdu. Yuh. Bunlar da çok vuracak şimdi. Aa, kötü oynadık. Tamam bunun devam gelir ya. Bekleyelim. İyi kuleye almadılar var. Arkadan bir atıcılığı çıkalım. Bakalım nasıl mücadeleymiş bu değişik. Ama sen vuracaksın ya. Dur.
Ah çok vuruyorsun sen ya. Bu şey ateş ruhu of. Nasıl yapacağız seni bilmem. Şöyle bir cellat havadan. Abi sen nasıl zıplıyorsun ateş ruhu ya. Üf, vallahi billahi arkadaş. Tamam, arkadan bir yaramaz. Önüne atıcı. Hemen bir koçbaşı tanklasın diye. Hadi be yıldırım. Buharlaşmadan al şunları. Of, koçbaşı kuleye gitti. bir, iki, üç. Of süper. Yaramaz da vur. Oy, cellatımız da ayakta kaldı. Kulemizi aldık. Çok güzel. Şimdi savunmaya geldi. beş yüz elli altı. Hmm, yıldırım attık ya, hemen balon atarsın tabi. <clears throat> Şöyle bir yaramaz. Hadi cellat vurdurma şuna. Ya sen ciddi olamazsın. Allah seni kahretmesin ya. Of. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Tamam. Arkadan bir korumalar. Cellatı döndürelim. Döndürmemiz lazım. Hmm, nasıl yazsak acaba? Tamam, süper. Arkadan bir iskelet fıçısı. Tamam. Önüne yaramaz. Arkasında bir koçbaşı. Bekleyelim bakalım. İksiri çok harcadık. Bakalım ne yapacağız. Hadi cellat. Hadi koçum yap bir şeyler. Şöyle bir yıldırım atmak istiyorum sana. Tamam, süper. Uf, evrimli iskelet de geldi. Aya aldık. Emojimizi atalım. Süper. İlk mücadelemizin ilk maçını kazandık. Tamam diyelim. Bakalım ne verecek. ikiden açtı. üçe çıktı. Şanslı kutumuz dört yüz elli altı tane. Oo güzel. Evet, güzel mücadele. Ben sevdim ya. Evrimli fırını göremedik ilk maçımızda ama ikinci maçımızda görürüz umarım. Diyelim ve ikinci maçımıza geçelim. Ay, uzun süredir oynamamak garip hissettirdi ya. E, tabii ki evrimli fırın. Ben oklar yerine zehir almayı isterim ya. Daha çok hasar var ve uzun süreli hasar var ya. Ha, yok. Paket alayım. Oduncu mu kara prens mi desem ben oduncuyu tercih ederim. Çünkü daha işe yarar. Öfkesi falan daha fazla vurur. Diyelim ve Marcelo geldi. Eh Marcelo Marcelo. Arkadan bir iksir golemi çıkalım. İksir golemi bana vermiş bak, görüyor musun? Hmm, bekleyelim. Arkasına bir fırın çatlatalım bir tane. Tamam. <clears throat> Zehrimiz de var. Havadan atmayacağım artık. Nasıl yapalım? Önüne bir oduncu. Of, zehir fırsatı verdi. Hadi at bir şey. Sen niye attın ki? Aa, şeyler de yattı orada. Of of of, eridi o. Hadi fırın, hadi koçum. Zıpla, süper. Of, kuleyi de gördü fırın. Çok güzel oldu. Tamam, güzel.
Bir rahat bine iner. Şöyle bir ok. Hemen bir top atalım. Hadi hadi top, hadi top, hadi top. Göster gücünü. Evet, indirdi be, yuh. Sana paket atacağım ya, iksir şey dönsün. Kart dönsün. Tamam süper. Abi topla savunamadık ya mezarlığı. Böyle bir şey yok. Vurur musun sen paket? Bir. Bir tane daha. İki. Adam o saldı ama. üç yüze yakın vurdu. Güzel oldu. Pekka'yı da vermişti bak, görüyor musun? Tüh. Neyse arkadan bir Pekka'yla çıkalım bu sefer. Serseriler varmış. Bekleyelim. Bir kart daha alsın. Anında zehri yapıştıracağım çünkü. Atmayacaksın değil mi sen? Kuleden oyn şey köprüden oynayacak. Oo tamam süper. Şöyle bir iksir golemi. Çok güzel. Çok ama prens. Aa. Şöyle bir zehir attırmıyor bak, görüyor musun? Şöyle bir okçular hemen. Pekka ayakta kaldı. İksir golemimiz kuleye vursun. Süpersin sen. Sen var ya kralsın. Hadi be kuleye ama vuruyor gerçi ya. Hadi buz ateş ruhu süpersin sen. Of of of. Şöyle bir zehir. Serseriler ölmedin değil mi? Hmm. Şöyle bir top atalım. Mezarlık açacak ama. İksiri var mı? Oo. Şöyle bir paket. Hadi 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 hadi. Hadi zıpla artık. Tamam. Of çok güzel oynadık. O sol tarafı bırakacağım, fazla vuramaz zaten. Sağdan da fazla hasar veremedi. Güzel. Hmm, oo. Onun şeyi fazla vurur. Ama vurdurmayacağız artık biz de. Tamam. Önüne bir iksir. Arkasına bir fırın. Süper. Şuradan da bir okçular. Şuradan da bir zehir. Hadi fırın ısın. Of ateş ruhu zıpladı. Çok güzel. Fırınımız yaşıyor. Silahşör de öldü. Hadi be. Bir tane daha zıplat. Of çok güzel. Şöyle bir oduncu ve top. Çok güzel. Hadi alma kuleyi. Alacak değil mi? Aa, sen ciddi olamazsın ya. Şöyle bir kraliyet paketi. Ortadan bir iksir. Arkasına bir fırın. Çok güzel. Şuradan da bir okçular. Tamam olsun olsun, önemli değil. Biz zaten yeneceğiz. Fırının ayakta kalması lazım. Şöyle bir oduncu. Hadi hadi fırın, hadi fırın. Çalış birader. Ya sana zehir atmadım diye alırsın sandım. Almadın ya. Sen şaka mısın? Tamam şöyle bir kraliyet paketi. Şöyle de bir fırın arkadan. Ya. Ama gerçi paket attığımız için serseriler pakete gitti. Güzel oldu. Tamam hala öndeyiz. Hiç sorun yok. Ee, nasıl yapalım? Oduncu arkası iksir. Artı zehir yapacağız mecbur. At bir silahşör falan. Ya. Şöyle bir zehir. Hadi be. Hadi iksir yetiş. Yetiş vur küçüklerinle.
Vur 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 vur. Oh oh oh. Şöyle bir arkadan evrimli fırın. Evrimli fırın kelimesi çok değişik geldi ya. Şöyle bir top atacağım ben artık ama artık. Şöyle bir kraliyet paketi. Oduncu savun. Hadi hadi birader. Öleceksin. Kaybettik oyunu. Allah kahretmesin ya. Of. Şöyle iyi oyun diyelim. Tüh. Yanlış yaptık orada. Savunamadık yeterince. <clears throat> Bu kaybettiğimiz kötü oldu. Ee, evet. Üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar yeni sezon açılmış. Yeni sezonla ilgili de video çekeceğim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çok güzel serilerimiz gelecek. Çok güzel videolarımız gelecek. Sizin desteğiniz sayesinde gelecek. Bir beğeni atıp kanalıma abone olun. Yeterli benim için. Binici bir koçbaşı mı desem ben biniciyi tercih ederim. Hmm. E, tabii ki öfke. Kar topunu ben sevmiyorum ya. Öfke daha mantıklı geliyor bana. Evet. Karşımıza tan değişik bir şey geldi neyse. Biz oyunumuza bakalım. Korumalar mı verdin ya? Sen ciddi misin? Arkadan bir şifacıyla çıkalım bakalım. Tamam. Ne yapacak acaba abi? Çok kulemiz şeyimiz falan var. Hmm. Şöyle muhafızlar atsam. Hmm, bir şey daha at. Of. Hadi yıldırım pozisyonu vermedi değil mi? Vermiyor. Ha. Şöyle bir bomba kulesi açacağız. Ananı satayım ya. Of çok attık oraya. Tüh. Hadi kraliyet. Kraliyet diyorum. Mega şövalye. Ana, aa yanlış yere attık. Çalışacağım şimdi. Aa kule gitti. Kule gitti. Kule gitti. Fırına da hiçbir şey yapamadık. Çok yanlış oynadık. Of. Mega'nın arkasına iskelet ejderhalar atalım. Şöyle bir öfke. Sen of kuleye gö of çok güzel, hadi. Hadi iskelet ejderhalar. Hadi mega yap bir şeyler. İndir bir tane daha vurursun. Hadi be. Şöyle bir şifacı. Aa, iksirimiz kalmadı. Bekleyelim. Şifacının arkasında bir şey atar mı? Atarsan hadi be. Binici iki vurdu. üç vurdu. Şöyle bomba kulübesi attık. Kulübesi kulesi neyse. Hadi be. Yaş ah. Kartopunu boşuna attı ama çok vuracak.
üç vurdu. dördü de vuracak tabii ki. dördü de vurdu. Kötü oynadık ya. Of neyse. Şöyle bir hemen mega kafalarına zınk. Vurdu gene kuleye. Aa. Böyle Mega'nın arkasında bir korumalar. Of var ya. E ben korumalar diyorum, muhafızlar işte. Aa. Şöyle bir öfke. Hadi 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 artık. Şöyle bir yıldırım pozisyonu. İşe yarar mı? Çat çat çurt. Of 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 muhafız of. İki tarafı da alacak mıyız? Şöyle şifa. Aa, alsın o kuleyi, ben de alacağım zaten. O kuleyi alsın. Şimdi savunmamız kaldı. Şöyle iskelet ejderhalar atalım arkadan. Serseriler çok vurmasın. Bekleyelim. Tamam oha. Hadi vur bir tane, süpersin sen. Sen var ya, sen manyak bir şeysin sen. Şöyle kulübe atalım. Kule atalım ya. Bir alışalım sana. Şöyle muhafızlar. Hadi iskelet ejderha. Tamam bekleyelim, iksirimiz olsun. Çok agresif oynadık. Yıldırım pozisyonu. bir, iki, üç. Of süper. Hmm, bekleyelim. Serseriler attı. Şöyle bir şifacı atmak istiyorum ben. Kuleye vuracağım mı? Vurmadı. Süpersin. <clears throat> Şöyle ben iskelet ejderha ve bomba kulesi. Olsun olsun atsın onu. Yani şifacıyla biz toplayamadık. <laughs> Şimdi tamam, boşuna iksir harcıyor. Bir muhafızlar. Şifacımız yaşasın. Böyle bir binici. Şöyle bir tekrar şifacı. Şifacı üstüne şifacı. Şöyle de bir öfke. Of hadi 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 hadi. Böyle bir iskelet ejderha. O, tamam alamaz artık. Biz çok güzel savunma yaptık ve iksir biriktirmemiz, kart biriktirmemiz sayesinde oyunu kazandık. Yanlış oynadık ama oyunu kazandık. Güzel oldu. Şöyle emojimizi atalım. Tamam süper. Bakalım ne verecek. Birden üçe çıktı ve felaket kulesi verdi. Güzel oldu. Evet bu şeyde evrimli elektro ejderha veriyormuş. Olduğu için gerek kalmayacak kart verecek. Neymiş bu? Yani paralı şey veriyor. Bir şeyler veriyor. Efsane teklif veriyor. Ha, saçma. Evet son maçımıza geçelim arkadaşlar. Dördüncü maçımıza. Ben sevdim bu mücadeleyi ya. Çekilişler zaman güzel oluyor zaten. Evet. Abi boşluk bana cırt geliyor bana. Oklar daha iyi. Oo. Ben evrimli fırın tercih ettim burada. Mücadelemiz bu şekilde olduğu için.
Bu iskeletleri çıkartmak için bir yaşlı cadı. O mezarlık mı şey mi? Mezarlığı da vermek istemiyorum. Aa. Savunuruz ya. Kulübe falan verildiyse. Koç biniciyi savunuruz ama mezarlık bize kalması lazım. Mezarlığı versek zaten savunamayız bir kere. Ama gerçi yaşlı cadıyla savunabilirdik de büyüsü falan varsa bilmiyorum artık. Her neyse diyelim ve arkadan yaşlı cadıyla çıkalım. Ares bakalım ne olacak. Hmm. Bu mücadeleyi kazanmamız lazım arkadaşlar. Boşlukta ölüyor muydun sen? Oha. İki vuruşta öldü. Arkadan bir haydutla çıkalım tekrar. Bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Rahat olun. Yıldırım vermiş. <laughs> Oha. Hemen tersten bir balıkçı mezarlık. Kuleyi gör. Tamam süper. Süpersin sen. Şöyle anka kuşuyla ben bir eritmek istiyorum Pekka'yı. Çok güzel vurduk gene. İyi hasar vurduk. Hadi Anka yap bir şeyler koçum. Şöyle bir yaşlı cadıyla bir <clears throat> iskeletleri. Tamam. Tamam. Hadi ama yaşlı cadı öleceğim mi sen cidden? Tamam. Oo güzel oldu. Oo süper. Hop gitti. Bir tane daha domuzcuk çıkardı. Şöyle bir haydut. Artı balıkçı. Tamam. Of haydutu tam zamanında attık ha. Vallahi billahi. Bir mezarlık gelir mi acaba? Mezarlığı ortalamasını attık aman. Tamam. Çek onu. Hop süper. Mezarlık bine kadar indirirsin diye. Oo boşluk. Oo yine vuruyor mezarlık. Of. Hadi be. İndiremedim neyse. Güzel. Oha sola altı yüz dört vurmuş Pekka. Yuh. Hiç görmedik onu bak, görüyor musun? Neyse savunuruz ya artık. Ama kuleyi de almamız lazım yani. Evrimli fırın döndürmedik. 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 Şöyle sağdan bir fırın atalım. İlk fırınımızı atalım. Bekleyelim. Şöyle soldan bir anka kuşu atalım. Of yıldırım pozisyonu verdi de. Bir şey daha atarsan atacağım ben. Neyse atmaya gerek yok ya aman. Cırt cırt cırt. Tamam süper. Şöyle bir haydut. Şöyle ortadan bir şey atarsa balıkçı. Of süper. Çek balıkçı artık. İzleme balıkçı. Of çok güzel. Hadi be. Gitseydin iyiydi. Hadi fırın. Şöyle fırın. Artı anka. Sağdan niye attın ki sen onu şimdi? Olsun. Mezarlık artı yıldırımla çok güzel combo olabilir cadıya. İksirimiz biriksin. Süper. Şöyle bir mezarlık. Adam oyunu mu bıraktı? Evet süper oldu bu. Çok güzel oldu. Şöyle bir ortadan haydut. üç tacı al. Aa salmamış lan. Şöyle bir hemen yıldırım atalım. Ya internete gitti galiba. Tamam, çok güzel. Hadi Anka. Hadi Anka göster gücünü dostum. Hadi fırın. Şöyle bir fırın.
Şöyle bir yaşlı cadı dondurmayı boşuna attı. Çok güzel. İnterneti gitti galiba. Emojimizi atalım ve kazandık. Süper. Çok güzel oynadık. Evet. dörtte üç yaptık arkadaşlar bu mücadelemizde. Birden ikiye çıktı şans kutumuzda. Ürün de verdi. Yok mu zaten fazla. Tamam, süper. Ee, arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz çok önemli benim için. Ne kadar destek verirseniz o kadar farklı seriler çekeriz. Farklı mücadeleler olsun. Belki bir tane çekiliş de yapabilirim. Desteğiniz sayesinde. Güzel bir video oldu. Ben beğendim yani açıkçası. Ee, ayrıca kanalım var. Gelirseniz hep beraber sohbet ederiz. Deste dağıtırız. Deste paylaşırız. Güzel oluyor yani. Hepinizi beklerim. Hastaydım, giremedim oyuna. <clears throat> Bazı sıkıntılarım vardı. Kız arkadaşımdan ayrıldım. Arkadaşımın düğünü vardı. Üst üste her şey geldi. Üzüntülüydüm tabii. Biraz hastalandım. Hastalanınca videoda atamadım. Kusura bakmayın şimdiden diyelim ve videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler.